Arkadaşlar, görmüş olduğunuz çelik tenceremin arkasındaki bu lekeleri mineralli krem temizleyicimizle çıkartmaya deneyeceğim hep beraber. Hani bu gördüğünüz fazla değil. Ama en azından hani mineralli kremin etkisini beraber görelim diye yapıyorum. Her zaman dediğim gibi Biobelinda'nın ürünlerine her geçen gün hayranlığım biraz daha artıyor. Evet. Bana göre bitti. Evet. Şimdi bir durulayalım. Evet. İyi ki varsın Biobelinda. İyi ki bizimlesin.